Nasılsınız? Şimdi bugün Duru'yu kışkırtma videosu yapıyoruz. Beni de kışkırtacak Duru. Bir tane yaprak alalım şuradan.
Anne videosu çekiyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Ay.
Ne videosu çekiyoruz?
Bilmem, sana sürpriz olsun.
O ne?
Yaprak.
Gıcıksın ya.
Ya kışkırtma videosu çekiyorduk.
Bana bak.
Ay, bu arada sonra kışkırtma. Duru. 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 Arkadaşlar Duru gidiyor. Duru, Duru. Şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar gidiyor Duru. Arkadaş Duru gidiyor. Duru yine mi gidiyorsun? Ne oluyor sana arkadaşım? Duru ne oluyor? Duru ne oluyor? Duru, Duru, Duru iyi misin? Duru lütfen.
Bir yerden gelmek zorundasın. Ya oradan ya buradan.
Duru. Ya Duru nereye? Duru ya. Duru. Şaka mı?
Arkadaşlar az önce tableti attım yere. Daha doğrusu toprağa attım. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Artık Ali bana daha fazla kışkırtma yapmadan kapanması lazım. Çünkü Ali'ye çok kızgınım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sonraki günde sanırım bana kışkırtma videosu çekecek.
Bilmiyorum arkadaşlar. Belki bir yıl sonra olabilir o. İntikam alacağım ondan. Çok pis intikam alacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.